Hani Deccal gelecekti, biz boynunu vuracaktık. Hani Deccal gelecekti, karnına yumruklar vuracaktık. Hani Deccal gelecekti, inanmayacaktık. Hani Deccal gelecekti, elinden su içmeyecektik. Hani Deccal gelecekti, biz onunla uğraşacaktık, mücadele edecektik. Hani biz inananların tarafında olacaktık. Hani Deccal geldiği zaman bütün eziyetlere rağmen, işkencelere rağmen, bütün cefaya, ezaya rağmen biz ona inanmayacaktık. Yanaşmayacaktık. Hani biz Deccal'e zerre miskal bir taviz vermeyecektik. Vermeyecektik. Hani ateş uzattığı zaman biz ateşi alacaktık. İmanımızı muhafaza edecektik Deccal'e karşı. Hani onun elinden su içmeyecektik. Ama bakıyorum bugün Deccal Müslümanlara bütün içecekler benden diyor. Bütün Müslümanların içeceklerini Deccal karşılıyor. Müslümanlar kapış kapış sofralarında Deccal'in içeceğini bulunduruyor. İçeceğini ısmarlıyor misafirlerine. Lakır lakır Deccal'ın kan kustuğu içeceği içiyor. Ama biz düne kadar Deccal'in elinden susuzluktan ölsek bile su içmeyecektik. Bugün bize bütün içecekleri içiriyor Deccal. Biz acaba Deccal'in suyunu nasıl kendimize tasvir ettik? Zannettik ki bize kara kuru bir su mu uzatacak? Bize bir bardak su mu verecekti bu Deccal? Bu Deccal bu kadar mı ahmak? Bu Deccal bu kadar mı gerizekalı? Kara kuru bir suyla mı kandıracaktı Müslümanları? Müslümanlar böyle mi aldanacaktır? Saf su mu bekliyorduk? Oo, Deccal bize su veriyor. Biz bu sudan içmeyeceğiz. Ama bugün Deccal, ey insanlık, bütün içecekler benden. Bugün bendensiniz. Hiçbir yere kaçmayın, hiçbir yere gitmeyin. Ve Müslümanlar bugün bütün içeceklerini Deccal'in elinden içiyor. Sofrasında bulunmadığı zaman bir kola kendisine eza ve cefa oluyor. Müptela olduğu, bağımlı olduğu bir kola, bir içecek kendisine erişmediği zaman rahatsız oluyor, huzursuz oluyor. Hani biz Deccal'in elinden su iç- içmeyecektik kardeşlerim. Hani yeryüzünde bu topraklarda Deccal yedi düvelde savaş yürütecekti.
Hani biz o savaşta Mehdi'nin sırtını tutacaktık. Biz o savaşta Mehdi Aleyhisselam'a kol kanat gerecektik. Onun gelmesi için mücadele edecektik. Onun safında bulunacaktık. Hani Deccal bu bana inanmıyor. Bu benim elimden su içmiyor. Onu öldüreceğim, yok edeceğim, katledeceğim, soyunu kurutacağım dediği zaman biz mazlumların tarafını tutacaktık. Hani Deccal bir yerde kıyım yaptığı zaman, insanları öldürdüğü zaman biz mazlumların tarafını tutacaktık. Hani, hani o Müslümanlar? Hani o sohbetlerde cesur olan, o sohbetlerde delikanlı olan Müslümanlar nerede? Bakıyorsun Deccal'in elinden su içerken görüyorsun onları. Evlerinde Deccal'in bütün içeceklerini bulundururken, yiyeceğini bulundururken görüyorsun onları. Ey Musa! Biz de biliyoruz Firavun haksızdır, zalimdir. Ama maalesef bizi doyuran da Firavun. Ey Müslümanlar, ey hocalar, ey alimler, biz de biliyoruz Deccal var. Deccal var, Deccal gelecek, zalimdir. Ama maalesef bizi Deccal doyuruyor. Maalesef bizim çocuklarımızı şu an Deccal eğitiyor. Maalesef bizim çocuklarımıza Deccal şu an hükmediyor. Maalesef çocuklarımızı doyuran Deccal. Hani Deccal geldiği zaman onun karşısında dimdik duracak Müslümanlar. Ah, bundan daha kötü bir durum mu olacak? Başı kesilmiş çocukların, Gazze'deki kıyıların hepsi kan gölüne çevrildiği bir zaman ve zamanda bundan daha beter bir zaman mı göreceğiz? İnsanların paramparça edildiği, kıyım kıyım, enkazların içerisinde parça parça insanların bedenini topladığı günler gördük. Bundan daha kötü bir dönem mi yaşayacağız? Deccal bundan daha kötü bir dönem mi yaşatıracak? Zaten biz ölmüşüz. Zaten biz paramparça edilmişiz. Kardeşlerimizin hepsi bugün Deccal'in ordusu tarafından parça pinçik ediliyor. Biz zaten kıyım ediliyoruz. Al sana yedi düvel. Al sana Orta Doğu. Al sana Orta Doğu'nun elli yedi ülkesi, elli yedi ülkesinin içerisinde bulunduğu savaş, huzursuzluk, katliam, kıtlık, zulüm, sömürü, fakirlik, ne desen her türlü bugün alamet var. Al sana yedi düvel, al sana savaş, al sana Deccal'ın safı, al sana Mehdi Aleyhisselam'ın safı. Hani dik duracaktık, hani kol kola duracaktık, hani Mehdi Aleyhisselam'ın safında duracaktık. Ey Müslüman, biz kimin şu an tarafındayız? Hangi kalabalığın içerisindeyiz? Şu an kimin tarafındayız bir bakalım. Kimin elinden su içiyoruz? Kimin tarafından ayağa kalkmışız? Ya da kimin tarafında bir tezahüratlar sergiliyoruz? Sesimiz kimin tarafından yükseliyor?
Biz kimin tarafında suskunuz? Kimin tarafında haykırıyoruz? Biz kimin tarafında Musa'yız? Biz kimin tarafında katliamcı? Biz kimin tarafında zalimiz? Hani Deccal gelecekti, Mehdi Aleyhisselam gelecekti. Biz dimdik Müslümanlar ayakta duracaktık. Bundan daha kötü bir zelil durum mu olacak? Hani ey Müslümanlar, ey insanlık, neredesiniz? Neredeyiz? Neredeyiz? Nerelerdeyiz? Kimin tarafındayız? Kimin konumundayız? Tezahüratlarımız, sloganlarımız, sesimiz kimin tarafından çıkıyor? Bugün gerçekten muamma denilebilecek karma karışık bir kaosun içerisindeyiz. Ve Müslümanlar bugün sözünün eri değil. Bugün beş yıl önce söylediklerinin arkasında değil. Hani cesur olacaktık. Hani korkmayacaktık. Hani Deccal bize yeryüzünü cehennem bile etse, fakir de fukara etse, susuz da bıraksa yine Mehdi Aleyhisselam'ın sırtını tutacaktık. İnananlardan olacaktık. İmanımızı muhafaza edecektik. Hani çocuklarımızı kurban etmeyecektik. Hani çocuklarımıza sahip çıkacaktık. iki kilometre, yüz kilometre, iki yüz kilometre ötedeki kardeşlerimize biz sahip çıkamıyoruz. Çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz. Çocuklarımız kıyım kıyım ediliyor. Çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz. Yoksa biz o çocukları kurban mı ettik? O çocukları Deccal'e verdik mi? Feda ettik mi yoksa? Yoksa onları kardeşlikten men mi ettik? Onları Arap diye, pis diye, mikrop diye onları kardeşlikten çıkardık mı? Kardeşimiz olarak görmüyor muyuz? Deccal'in politikasıyla biz bölündük mü? Parçalandık mı? Kardeş olarak saymıyor muyuz?